Brighton Yolu. Yazan Richard Middleton. Seslendiren ve çeviren Özkan Gülhan. Güneş yavaş yavaş sert beyaz tepelerin üzerinden tırmanmıştı. Sonunda şafağın gizemli törenlerinden pek azını andıran karlı dünyaya doğmuştu. Gece boyunca şiddetli bir ayaz vardı. Orada burada seke seke dolaşan kuşlar hayata tahammülü tükenmiş gibi gümüş kaldırımlarda hiçbir iz bırakmadan kayboluyorlardı. Çitlerin korunaklı boşlukları toprağın üzerine çöken beyazlığın tek düzeliğini bozuyor. Gökyüzü ise turuncudan koyu maviye, oradan da ince bir kağıt perdesini andıracak kadar soluk bir maviye eriyordu. Düz tarlaların üzerinden esen soğuk ve sessiz rüzgar ağaçların dallarından incecik kar tozlarını savuruyor ama tepelenmiş çitleri kıpırdatamıyordu. Ufuk çizgisinin üzerine çıktıktan sonra güneş daha hızlı yükselir olmuş, rüzgarın keskinliğiyle karışan hafif bir sıcaklık yayılmaya başlamıştı. Belki de bu tuhaf sıcak soğuk değişimi Trump'ın uykusunu bozmuştu. Zira bir an için üzerine çöken karla boğuştu. Sanki yatakta çarşafa dolanmış gibi kıvranarak doğruldu ve gözleri şaşkın sorular sorarcasına etrafına bakındı. "Tanrım, yatakta sandım kendimi," dedi. Kendi kendine bomboş manzarayı süzerken meğer bütün gece buradaymışım. Bacaklarını gerdi, dikkatle ayağa kalktı. Üzerindeki karı silkeledi. Tam o anda rüzgar iliklerine işledi. Yatağının ne kadar sıcak olduğunu fark etti. "Eh, halim fena değil," diye düşündü. Bu soğukta uyanabilmek başlı başına şans ya da şanssızlık. Dönecek pek de bir şey yok sonuçta. Başını kaldırıp tepelerin mavi göğe karşı kartpostal misali parladığını gördü. Demek ki bir 40 milim daha var diye homurdandı. Dün ne yaptığımı Tanrı bilir. Yürüdüm yürüdüm tükeninceye kadar. Şimdi de Brighton'a 12 mil kaldı. Kahrolası kar, kahrolası Brighton, kahrolası her şey. Güneş göğe tırmanırken adam sabırla yola koyuldu. Arkasını tepelerin ışığına dönmüştü. Uykunun kucağına düşmüş olmama sevineyim mi üzüleyim mi, sevineyim mi üzüleyim mi? Düşünceleri adımlarının düzenli vuruşuna ölçülü bir eşlik eder olmuştu. Sorusunun cevabını aramaya pek de niyetli değildi. Yürümek bile yeterince iyiydi. Çok geçmeden 3 mil taşı geride bırakınca sigara yakmaya uğraşan bir oğlana yetişti. Çocuğun sırtında palto yoktu. Bembeyaz karın önünde tarifsiz bir zayıflık sergiliyordu. "Yolda mısınız efendim?" diye sordu boğuk bir sesle.
Sanırım öyleyim dedi Tramp. Öyleyse hızlı yürümezseniz biraz size katılayım. Bu vakitte tek başına yürümek zor geliyor bana. Tramp başını salladı. Çocuk aksayarak yanına düştü. 18 yaşındayım dedi gelişi güzel. Bahse girerim daha küçük sandınız. 15 derdim ben dedi Tramp. Yanılırdınız. Geçen Ağustos'ta 18 oldum. 6 senedir yoldayım. Küçükken 5 kez evden kaçtım. Her seferinde polis geri getirdi. Çok iyiydiler bana gerçekten. Şimdi artık kaçacak bir evim de yok. Benim de yok dedi Tramp sakince. Anlıyorum dedi çocuk soluk soluğa. Siz bir beyefendisiniz, düşmüşsünüz. Sizin işiniz benden daha zor. Tramp çelimsiz vücuduna baktı, adımlarını yavaşlattı. Senin kadar uzun süredir bu yolda değilim diye kabul etti. Belli zaten yürüyüşünüzden henüz yorulmamışsınız. Belki yolun sonunda sizi bekleyen bir şeyler umuyorsunuzdur. Tramp kısa bir an düşündü. Bilmiyorum dedi acı bir sesle. Ben hep bir şeyler beklerim. Onu bırakırsınız zamanla dedi çocuk. Londra'da sıcak ama yemek bulmak daha zor. Gerçekte pek de arada fark yok aslında. Yine de insan orada kendisini anlayacak birini bulabilir belki. Taşra insanı iyidir diye sözünü kesti çocuk. Dün gece bir ahıra sığındım. İneklerle yattım. Bu sabah çiftçi beni kovmak yerine çay ve ekmek verdi. Ufak tefek olduğum için acıdı herhalde. Orada avantaj bendeydi. Ama Londra'da gece bedava çorba, gündüzse polis seni sürekli kovalıyor. Tramp, dün gece yol kenarında düşüp uyuyakaldım. Ölmediğime şaşıyorum dedi. Çocuk ona keskin bir bakış attı. Belki de öldünüz dedi. Tramp bir süre düşündükten sonra sanmıyorum dedi. Ben diyorum size dedi çocuk kısık bir sesle. Bizim gibiler istese de bu hayattan kaçamaz. Hep aç, hep susuz, hep yorgun, hep yolda. Ve biri bana sıcak bir yuva, düzenli iş teklif etse midem bulanıyor. Güçlü görünüyor muyum sizce? Yaşıma göre küçük olduğumu bilirim ama 6 yıldır böyle sürünüyorum. Düşünüyor musunuz ki hala canlıyım? Margate'te denize girerken boğuldum. Bir çingene beni demirle öldürdü. Başımı ezdi. 2 kez sizin gibi donarak öldüm. Burada, bu yolda bir araba çarptı bana. Ama işte yine yürüyorum. Londra'ya gidiyorum. Oradan tekrar kaçarım. Çünkü elimde değil. Öldüm. Söylüyorum ya size. İstesek de kaçamayız. <clears throat> Bir öksürük nöbetiyle sözü kesildi. Tramp durup onun toparlanmasını bekledi.
"Paltoyu al bir süre Tommy," dedi. "Kötü öksürüyorsun." Çocuk sigarasını tükürerek "Cehenneme git" diye hırladı. "İyiyim ben. Yoldan bahsediyorum. Siz daha dibine inmediniz ama öğreneceksiniz. Hepimiz ölüyoruz. Yolda onların hepsi. Hepimiz bitkiniz ama ayrılmıyoruz. Yazın, tozun, samanın, yüzüne çarpan rüzgarın kokusu güzel. Islak çimenlerde uyanmak güzel. Ama bilmiyorum, bilmiyorum." Birden sendeledi. Tramp onu kollarına aldı. "Hastayım," fısıldadı çocuk. "Hastayım." Tramp çaresiz etrafına bakındı. Ne ev, ne yardım işareti vardı. Tam o sırada uzaktan bir otomobil göründü. Kayarak yaklaştı. "Ne oldu?" dedi sürücü sakince. "Ben doktorum." Çocuğu dikkatle inceledi. Solunumunu dinledi. "Zatüre," dedi. "Onu hastaneye götürürüm. İstersen seni de alayım." Tramp aklına düşkünler yurdunu getirdi. Başını salladı. "Yürümeyi tercih ederim," dedi. Çocuğu arabaya yerleştirirken o hafifçe göz kırptı. "Riget'in ötesinde buluşuruz," diye fısıldadı. "Görürsün." Ve araba beyaz yol boyunca kayboldu. Sabahı Tramp eriyen karların içinde yürüyerek geçirdi. Öğleye doğru bir kulübede ekmek dilendi. Sonra ıssız bir ambara sığındı. Samanlar arasında yemeğini yedi. Sıcaktı orası. Karnını doyurunca uykuya daldı. Uyandığında hava kararmıştı. Yine yola koyuldu. Riget'in 2 mil ötesinde karanlığın içinde narin bir silüet çıktı karşısına. "Yolda mısınız efendim?" dedi kısık bir ses. "Öyleyse hızlı yürümezseniz biraz size katılayım. Bu vakitte tek başına yürümek zor geliyor." "Ya zatüre?" diye hayretle sordu Tramp. Bu sabah Crawley'de öldüm," dedi çocuk.